Merhaba arkadaşlar. Bugün biz e, ikiz olduğumuz için telepati oyunu oynuyoruz.
Evet. Şimdi Alptuğ bir top seçecek. İklim tahmin etmeye çalışacak. Eğer bilirse... <laughs> Babası da geldi.
Ben şimdi telepati kurmanızı sağlıyorum.
<laughs> Tamam. Şimdi önce kim başlayacak?
Ben.
Kim başlasın?
Hocam ben. Hocam ben.
Ee, babası şeyi o kağıdı tut. Taş kağıt makas yapsınlar. Karar veremediler.
Hadi.
Hadi. Taş kağıt makas. Kim yeniyor göremiyoruz.
Ben yaptım.
Tamam. Şimdi önce Alptuğ bir tane tahmin etsin o zaman.
Tamam hadi.
Ee, Pardon. İklim e, top çık- tutacak. Hadi tut iklim.
Hadi ben tuttum.
E, Alptuğ iklim hangi topu seçmiştir tahmin et.
Hmm. Sarı.
Bilemedin.
Yeşil.
Bilemedin. <laughs> Devam ediyoruz. Şimdi e, evet Alptuğ bir tane top seç.
Hatta.
İklim kardeşin hangi topu seçmiştir?
Hmm.
Bilemedin. Şimdi <laughs> sarı kırmızıydı. Hadi bakalım. Şimdi İklim sen yap. Alptuğ kardeşin hangi topu seçmiştir?
Hadi bak.
Olmadı.
Ne seçtin? Kırmızı.
Tamam. Şimdi Alptuğ seçiyor.
Bak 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 bak.
Bakmıyor, bakmıyor.
Ya bakıyor.
Hayır bakmıyor. Babam var orada. Hadi bakmıyor. Devam et.
Oyun bozanlık yaptı adam.
Baba görer.
Oyun bozanlık yaptı.
Evet.
Gördüm.
Tamam hadi seç bir tane. Kardeşin hangi topu seçmiştir kızım?
Bakma. Tamam.
Ama o seçti zaten. Sen seçiyorsun. Bildin. Mavi top koy bildin.
Ben kaybettim.
<laughs> Hayır daha kaybetmedin. Devam ediyoruz.
Kaybettim mi?
Şimdi İklim sen seç. Hı. Hangi topu seçmiştir kardeşin?
Hmm.
Bildin. <laughs> Hadi bir tane mavi top da sen kal. Berabere. Hadi bakalım. Şimdi iklim seç.
Ben seçmiştim açık seçmiyorum.
Ha tamam Alptuğ mu seçecekti pardon.
Hadi.
Kardeşin? Yok bilemedin. Sıra sende.
Hadi.
Hangi topu seçmiştir Alptuğ kardeşin? <laughs> Bilemedin.
Hangi renk?
İkizlikle alakası yok bu oyun.
Hangi renkti?
Tamam şimdi sen de hadi. Alptuğ da seç. Hangi rengi seçmiştir kızım kardeşin? Bildin. Bir tane top koy.
Kaybetti.
Evet. 2-1.
Ha kaybetti.
Yo yo devam ediyor oyun. Hadi. İklim seç.
Acı seçiyor.
Hayır sen seçiyorsun.
He.
Hangi rengi seçmiştir kardeşin?
Hmm.
Bildin. <laughs> 2-2. Hadi kat bakalım. Evet. Hadi bakalım.
Son aşama kaldı.
Son aşama. Ü- İlk 3 olan kazansın tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi. Kimde sıra?
Ben seçiyordum.
Sen mi seçiyorsun?
Yok ben. Yo ben.
Bana ben.
Az önce kimi seçmiştim?
<laughs> Tamam Alptuğ seçecek.
Ben benim.
Sen bilmeye çalışacaksın İklim. Hayır hayır. Alptuğ seçecek sen bilmeye çalışacaksın.
Anne ben seçmiştim az önce.
Sen mi seçtin?
Hayır sıra artı seçecek iklim bilecek.
Ben seçmemiştim. Bak bak.
Artı seçecek iklim şey yapacak sıra.
Hadi.
Babam da öyle diyor. Ben seçtim. Hangi renk? Yok. Şimdi ben
Nasıl? Hangi renk seçmiştir kardeşim?
hissediyorum. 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 Beynimi hissediyorum.
Hadi hissediyorsan hisset artık. Bilemedin.
Of.
İyi ki de top düştü.
Bardağım yere düştü arkadaşlar. Dur.
<laughs> Tamam. Evet.
Hadi bakalım.
Şimdi kim seçiyordu?
Seç.
Valla kafam karıştı.
Ben ben ben.
Sen mi? Tamam. İklim hangi rengi seçmiştir kardeşin?
Hemen nasıl seçiyor?
Bilemedin. Ha. Şimdi Alptuğ da şey İklim seç bir tane.
Anne daha seçmemiş.
Seçti.
Bu mu?
<laughs> Şekil var. Hadi bitti bitti o eli geçtik. Sen bir tane seç kardeşin bilmeye çalışacak.
Bildim.
Neyi bil?
Ya bilmedi.
Değildi.
Oyun bozanlık yapma. Oyun bozanlık yapıyor arkadaşlar.
Tamam tamam.
Arkadaşlar 100 tane abone arkadaşlar kaç tane like atarsanız bu da tekme.
Hayır.
Kaç tane like atarsanız buna da yok.
Hayır hayır öyle şeyler yok.
Neyse tamam.
Yanlış şeyler söylemiyoruz hadi.
Ya baba bak.
Tamam demek ki oyun bu kadar.
Ne oyunu?
Beraber.
Ne oyunu daha bak bak.
Hayır kardeşlik kazansın. <laughs> Babanız şike yapıyor.
Üçüncü oyun, üçüncü.
Hayır.
Üçüncüyü yapmadık da.
Tamam. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Ay, üçüncüyü yapmadık da.
Hoşça kalın.
Üçüncüyü yapalım.
Hoşça kalın der misiniz?
Üç, hoşça kalın. Üç, ama üçüncü oyunu da yapalım hemen.